Yat bakayım sen güzel. Hı? Nasılsın bakayım sen? Hı? Güzelim benim. Bir küçük kız beni gördüğü zaman sevinçten deliye dönüyor. Değil mi? Değil mi kızım benim? Oy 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 oy. Hı? Ama Kara geldiği zaman Sezar yanıma çok yaklaşmıyor gördüğünüz gibi. Çünkü bu korkunç kıskanç bir şey. Sezar'ın beni sevmesine izin vermiyor. Sadece kendisi sevmek istiyor. Hı? Değil mi? Değil mi güzelim benim? Hı? Hı. İstediği şey sadece sevgi. Ve eğer severseniz sizi inanılmaz şekilde seviyor. Ha, korkabilirsiniz. Bakın ben de beş sene öncesine kadar çok korkuyordum köpeklerden. Ama şimdi iki tanesiyle birlikte yaşıyorum ve ben onları seviyorum, onlar da beni seviyorlar. Sokak köpekleri zaman zaman insanlar için tehdit oluşturuyorlar ama tehdidin nedeni sokak köpekleri değil aslında. Tehdidin nedeni insanlar ve onlar için çözüm bulmayan siyaset. Bakın hiç İngiltere'de bir köpek, sokak köpeği saldırısı duydunuz mu? Veya Almanya'da, Fransa'da? Hayır. Neden? Çünkü sokak köpeği diye bir kavram yok. Ne sokaklar suçlu ne köpekler suçlu. Değil mi oğlum? Değil mi güzel kızım? Sen suçlu değilsin. Suçlu olan çözüm üretmeyip toplumu adeta hayvanseverler ve hayvan düşmanları diye ikiye ayrışmayı hedefleyen oportunist siyaset. Biz bu tuzağa düşmeyeceğiz. Hayvanları sevenler de, hayvanlardan korkanlar da, hatta hayvanlardan nefret edenler de bizim insanlarımız. Hayvanlar da bizim canlarımız. Mesele, mesele ahengi sağlayabilmek. İşte Zafer Partisi'nin böyle bir programı var. Sizlerin bunun dışında ek çözüm önerileriniz varsa lütfen bizimle irtibat kurun. Bana bütün sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Sizlerin de yapıcı çözüm önerilerini dinlemek isteriz. Sevgiler. Hı? Güzelim benim. Güzelim benim. Hı? Güzelim benim. Oh. Hadi. Hadi gel gidiyoruz. Gel. Gelin çocuklar. Hadi içeriye.